Lütfen bana para verin, karnım çok aç, lütfen para verin. Kaç gündür yemek yemiyoruz ya, lütfen para verin. Açlıktan kemiklerim sayılıyor resmen ya.
Lan Rüzgar, şuradaki Arda değil mi? Ne yapıyor bizim bankamızın önünde? Dileniyor mu yoksa?
Evet babacım, Arda abi oraya iyi davran, olur mu?
Göstereceğim şimdi ben ona gününü.
Zengin amca, Rüzgar hoş geldiniz. Bana biraz para verebilir misiniz? Yemek yiyeceğim, karnım çok aç.
Baba yazık ya Arda'ya, biraz para mı versek, ne yapsak? O benim arkadaşım yani sonuçta, ben çok seviyorum onu.
Lan aptal fakirin
Arkadaşlar bu bölümde Arda ve Rüzgar zombi olup şehre saldırıyor. Onları durdurmamız lazım. Lütfen bize yardımcı olmak için kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın.
aptal fakir veledi, ne işin var senin benim bankamın önünde? Utanmıyor musun lan burada dilenmeye? Müşterilerimi kaçırıyorsun. Defol git lan buradan.
Zengin amca niye öyle diyorsun ya? Baksana bir sürü param var. Biraz ver de gideyim bari.
Ulan oradan bakınca hayır kurumuna mı benziyorum ben? Ben bu parayı nasıl zor kazandım sen biliyor musun? Utanmadan bir de para istiyor benden.
Ya babacım ne olacak ki, yazık yani çocuğa ya, çok azıcık para versek ne olur sanki?
Evet zengin amca, bak Rüzgar doğruyu söylüyor. Siz zaten çok zenginsiniz. Azıcık para verseniz ne olur ki?
Lan velet, burası benim bankam, hayır kurumu değil burası. Defol git, vallahi döverim seni.
Ya tamam da zengin amca burası banka yani. Bankaya gelenin parası vardır. O yüzden burada dileniyorum. Lütfen kovma beni. Çok az karnımı doyuracak kadar para gelsin. Gideceğim zaten, söz veriyorum.
Babacım ya baksana yazık çocuğa ya, hadi ver birazcık para da karnını doyursun.
Ulan ben senin var ya şimdi ağzını yüzünü kıracağım. Defol git lan buradan, defol git lan, defol git demedim mi ben sana?
Babacım dur, ne yapıyorsun, yazık çocuğa vurma.
Zengin amca dur, çok canım acıyor, dur.
Kapa lan o fakir çeneni, kapa lan, al sana.
Babacım yapma, yazık çocuğa yapma.
Zengin amca bak sinirlenmeye başlıyorum, vurup durma bana. Vallahi bak sonu çok kötü olacak.
Ne olacakmış lan, sen bana ne yapabilirsin Allah'ın fakire?
Babacım yapma sana ya.
Lan Rüzgar, sana ne lan, sana ne o? Sen benim çocuğumsun, benim yaptıklarımı onaylayacaksın. Ben her zaman doğruyu yaparım, sense bir veletsen.
Tamam babacım özür dilerim, vurma, çok canım acıyor.
Rahat bırak lan çocuğu, rahat bırak.
Sana ne lan, sana ne, senin yediğin dayak etmedi mi? Daha fazlasını mı istiyorsun yoksa?
Bak çok kötü olacak, vurup durma, vurup durma. Rüzgar kötü bir şey yapmadı, sadece beni savunmak istedi.
Boş ver Arda, ben alışkınım, beni hep dövüyor zaten, boş ver.
Yeter dedim sana, yeter.
Anneciğim ne oluyor, ne oluyor sana Arda, ne oldu sana?
Arda lütfen bize zarar verme.
Sana kaç defa daha yeter diyeceğim lan, yeter lan yeter.
Arda çok özür dilerim, çok özür dilerim, al bütün paramı, lütfen bana zarar verme.
Artık parayla işim yok. Beni bu hale sen getirdin, sen getirdin.
Arda çok korkuyorum, lütfen zarar verme bize.
Merak etme Rüzgar, benim işim seninle değil, senin aptal babanla. O bunların bedelini ödeyecek. Sen beni korumaya çalıştın, bu aptal babansa sana da vurdu. O yüzden onu öldüreceğim. Gel bakalım buraya, gel bakalım.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Lütfen peşimi bırak, lütfen. Aa, ayağım takıldı. Aa, hayır yapma, yapma.
Bize yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Arda ne yapıyorsun? Babamı öldüreceksin.
O ölmeyi hak ediyor Rüzgar, tamamen hak ediyor. İşte onu öldürdüm.
Arda ne yaptın? Babamı öldürdün.
Rüzgar, o bunu hak etmişti kardeşim.
İyi de ben babam olmadan ne yapacağım? Ayrıca ya hapse girersek?
Merak etme Rüzgar, bundan sonra beraber yaşayacağız. Ben sana bakacağım kardeşim, seni çok seviyorum.
Ama Arda sonuçta o benim babamdı.
Ona ihtiyacın yok Rüzgar, biz birbirimize yeteriz.
Of peki madem şimdi ne yapacağız?
Ben seni ısırıp zombi yapacağım. Böylelikle sen de çok güçlü olacaksın kardeşim benim.
Peki madem ısır hadi beni.
Olamaz Rüzgar, polis geliyor, hemen kaçmalıyız.
Tamam Arda şimdi ayrılalım, akşam buluşuruz. Kaç kaç kaç.
Seni bırakmayacağım Rüzgar kardeşim.
Ne nasıl olur, Arda ve Rüzgar zengini niye öldürdü? Rüzgar babasını niye öldürsün ki? Arkadaşlar niye zengini öldürdüler biliyorsunuzdur siz. Lütfen yorumlara yazar mısınız?
Bu iş böyle olmaz, gidip babama bakmalıyım, belki yaşıyordur. Eğer yaşıyorsa onu bu şekilde bırakamam.
Rüzgar kal olduğu yerde, yoksa ateş ederim. Sakın hareket etme, sakın kaçmaya çalışma.
Aa Kerem komiser de buradaymış, yakalandım ben şimdi, ne yapacağım, olamaz.
Hemen yavaşça buraya gel, yoksa acımam ateş ederim.
Tamam Kerem komiserim ateş etme, geliyorum geliyorum.
Neden böyle bir şey yaptınız? Neden? O senin baban. İnsan hiç babasını öldürür mü?
Çok üzgünüm Kerem komiserim ama ölmeseydi o bizi öldürecekti.
Nasıl yani ya? Baban seni niye öldürsün? Hemen bunu neden ve nasıl yaptığınızı anlat bakalım.
Anlatamam Kerem komiserim, üzgünüm, Arda'yı satamam.
Arda mı yaptı yoksa bunu? Eğer Arda yaptıysa sana bir şey olmaz. Söyle oğlum, söyle.
Üzgünüm Kerem komiserim, söyleyemem, boşuna zorlama.
Yürü o zaman benimle. Adam öldürme suçundan seni tutukluyorum. Hapse gireceksin.
Yapacak bir şey yok, gireriz yani, ne yapalım.
Olamaz, Rüzgar tutuklandı. Bir yolunu bulup onu kurtarmalıyım. Rüzgar beni satmadı değil mi arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Eğer sattıysa üzülerek onu da öldürmek zorundayım.
Rüzgar, Arda nerede? Neden yaptınız bunu? Hemen söylüyorsun bana.
Kerem komiserim istiyorsan beni vur, arkadaşımı satamam. Öyle olması gerekiyordu, oldu işte.
Nasıl yani ya? Babanı vuruyorsunuz ve hiç pişman değil misin?
Saçmalama Kerem komiserim, çok üzüldüm, çok pişmanım tabii ki ama olan oldu, yapacak bir şey yok. Eğer o ölmeseydi biz ölecektik.
O zaman bana olayı anlat. Belki de nefsi müdafadır. Belki de ceza bile almazsınız.
Dediğim gibi Kerem komiserim, arkadaşımı satamam, o benim hayatımı kurtardı.
Kerem komiser, Rüzgar'ı tutuklamanın hesabını soracağım sana. Sana onun hesabını soracağım. Çocuklarını kaçırayım da gör gününü. Açın şu kapıyı, açın, açsanıza. Sizi veletler benimle geliyorsunuz.
Arda ne diyorsun oğlum, bu halinle Cadılar Bayramı kostümü mü giydin?
Evet ya, bir de sesini de kalınlaştırmaya çalışıyor. Arda abi kostümün yakışmış ama Cadılar Bayramı geçti ki.
Ne saçmalıyorsunuz lan siz, ne Cadılar Bayramı? Sizi mahvedeceğim, çok kötü yapacağım.
Arda ne saçmalıyorsun oğlum, yiyeceksin şimdi dayağı he.
Harbiden Arda, polis dayağı yemek istemiyorsan kapa çeneni.
Sadece polis de değil, asker dayağı da yersin he.
Ay şeker istiyor bence, şeker vereyim.
Ne şekeri lan, ben sizin canınızı istiyorum.
Arda bak, alacağın tek şey benim yumruklarım olacak şimdi.
Evet Arda, defol git, dayağı yiyeceksin ha.
Şuna bak ya, utanmadan bizim evimize gelmiş artistlik yapıyor.
Bakın sizi son defa uyarıyorum, ya benimle gelirsiniz ya ölürsünüz.
Hayırdır Arda, sen burayı sıfır bir dizisi falan sandın herhalde, öldürmek ne be?
Harbiden ya, çok Kurtlar Vadisi izlemiş bu çocuk. He Arda abi çok komiksin.
Oğlum vallahi bak, basket bir kostüm giydin diye senden korkacağımızı sanıyorsan yanılıyorsan.
Aynen öyle, korkmuyoruz senden.
Pekala, bunu siz istediniz, alın bakalım.
Arda dur, tamam özür dileriz Arda, yapma yapma.
Arda çok canım acıyor, yapma. Arda abi ne yapıyorsun?
Kapayın çenenizi. Kerem komiser buraya gel hemen. Seninle hesaplaşmamız gerekiyor.
Arda geldi, beni kurtarmaya geldi.
Çıkar onu aklından Rüzgar. Arda seni kurtaramaz. O da hapse girecek şimdi. Arda hayır olamaz. Ne yaptın sen? Çocuklarımı serbest bırak hemen.
Merak etme Kerem komiser, bırakacağım ama önce sen Rüzgar'ı serbest bırakmalısın.
Saçmalama, bunu yapamam biliyorsun. Sen de teslim ol, gelin. Hadi Arda, çok geç olmadan sen de teslim ol. Hiçbir şey için çok geç değil, hadi oğlum.
Kapa çeneni, Rüzgar kardeşimi getir hemen.
Arda lütfen, lütfen Arda. Rüzgar'ı sana veremem, çocuklarımı rahat bırak. Onları bu işe karıştırma.
Ya Rüzgar'ı getirirsin ya da çocukların ölür.
Tamam sen kazandın, getiriyorum Rüzgar'ı. Lütfen çocuklarıma zarar verme.
Aferin, adam olacaksın böyle.
Tamam şimdi sen de çocuklarımı serbest bırak.
Rüzgar iyi misin kardeşim, bir şey söylemedin değil mi? Beni satmadın değil mi?
Hayır Arda, merak etme, satmadım seni. Hadi beni de zombi yap artık, güçlenmek istiyorum.
Tamamdır.
Hayır buna izin veremem, alın bakalım.
Hayır. Olamaz Kerem komiser, ne yaptın sen?
Üzgünüm Rüzgar, seni de vurmalıyım. Hayır olamaz, mermim bitmiş.
<laughs> Bu yaptığının bedelini çocukların ödeyecek. Arda kardeşimi vurmanın bedelini ödeyeceksiniz. Artık zombiyim, çok güçlüyüm.
Yalvarırım sana Rüzgar, yalvarırım, çocuklarıma zarar verme, beni al. Onların hiçbir suçu yok lütfen. Hepsi benim suçum, hepsi.
Ben anlamam, sen Arda kardeşimi vurdun. Cezasını çocukların çekecek.
Rüzgar hayır dur, benim Arda benim. Vurulunca eski halime döndüm, sakın sakın zarar verme Kerem komisere ve çocuklarına. Bu sen değilsin, biliyorum bu sen değilsin.
Ha, Arda nasıl olur? Kardeşim ama bizim intikamımızı alacaktım.
Hayır Rüzgar, bu konuşan sen değilsin, senin zombi halin, ondan kurtulmalısın.
Arda Rüzgar'ı oyalarken Rüzgar'ı vurmak için silah bulmalıyım. Onu da vurursam eski haline dönebilir.
Çok geç Arda, artık ben bir zombiyim. Ve intikamımızı alacağım kardeşim. Ondan sonra seni de ısıracağım. Tekrar zombi yapacağım seni.
Hayır Rüzgar, içindeki o kötü sesi dinleme kardeşim.
Kötü ses falan değil, çok iyi bir ses. Zombi olmak istemiyorsan öleceksin. Ya benim yanımdasındır ya da karşımda. Şehirdeki herkesi ısırıp herkesi zombi yapıp şehri ele geçireceğiz.
Rüzgar lütfen yapma bunu kardeşim.
Bunu yapmana izin veremem.
Aa.
Korkma Rüzgar, birazdan eski haline döneceksin.
Hayır olamaz Arda, ne yaptık biz, ne yaptık, babamı öldürdük. Asla Kerem komisere ve çocuklarına da zarar veriyorduk.
Hepsi geçti Rüzgar, hepsi.
Kerem komiserim ne olur affet bizi, onlar biz değildik.
Biliyorum Rüzgar, biliyorum, merak etmeyin, bunların hepsini halledeceğiz.
Ama ben babamı öldürdüm.
Merak etme, baban ölmedi, durumu çok ağır sadece, hastanede şu an. Ne olduğunu öğrenmek için sana söylememiştim, merak etme, iyileşecek.
İyi bari ya, çok kötü hissediyordum.
Kerem komiserim lütfen bizi affet lütfen.
Affettim bile Arda'cığım, biliyorum onlar sizler değildiniz.
Aa.
Hasta zombi tarafından ısırılmış, hastaneyi boşaltın hemen.